Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte abimle ben resim çizeceğiz. Buraya çizeceğim ben. Abim de başka bir sayfaya çizecek. Fazla vakit geçmeden başlayalım resim çizmeye. Ne çizsem tamam, aklıma geldi. Ben bu arada solağım arkadaşlar. Böyle. Yavaştan bitiyor. Bu da güneş. Buraya bir tane ağaç çizelim. Evet. Böyle.
Ağaç mı?
Evet. Fazla güzel olmaz da neyse.
Bence idare eder.
Boş ver. Öyle kalsın, bir şey olmaz ki. Benim resmim yani.
Bo- boyamasını da yapacaksın mı?
Bilmem.
Boy- boyama sana kalsın mı bence?
Yapacağım. Yok şimdi. Evet. Az kaldı arkadaşlar. Daha bir şey eklesem mi ki?
Ahmet sol elle yazıyor. Ben de sağ elle yazıyorum.
Şu anda kamerayı tutan abim, güzel çizmiş miyim arkadaşlar? Göster. Hmm, bu kadar yeter mi acaba?
Ben bence çimen falan da çiz.
Yok, çimen saçma olur.
Çalımalı bir şeyler de çiz de şey olsun.
S harfiyle duman <laughs> yaptım arkadaşlar.
Ay, saçma sapan durmuş. Ba- bakım. Dur. Beckham dedim yanlışında. Ya yanlışlıkla.
Çimen. Aa, bulut. Boyamasını şimdi mi yapsam? Şimdi yapayım boyamasını.
Seç karar.
Kahverengi seçeceğim. Kahverengi nerede? Ha, burada. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu bizler için çok önemli. Bunu da unutmayın.
Hedefimiz yüz abone ama şimdilik.
Ama şimdilik yüz abone. Siz abone olursanız hedefimiz daha fazla çıkabilir. iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz gibi çıkabilir arkadaşlar.
Şimdi maviye geçtik. Bulutlar. Birazdan ev boyayacağım çatıyı turuncuya.
Biz ta, biz tabletle video falan atıyoruz.
YouTube'a.
Hı. İyi boyadın ha. Çek bir elini.
Lan şu diğer bulutu boyamayı unuttum.
Baksanıza bayağı iyi boya, boyamış.
Aa bir dakika, bir yeri unuttum.
Gö gö gözüküşe bak.
Yapma oğlum, dikkatimi dağıtıyor. <laughs> Ya yapma.
Tamam hadi puan da vereceğiz.
Yok. Ya da tam puan da verelim.
Aramızda YouTuber olanlar da kaç abone olduğunu e, yorumlara yazabilir.
Sayımızı bile bilmiyor. Nereye boyayalım?
Bence buluta geç.
Bulutu boyadım.
Ha, tam bence güneşe geç. Sonra şey olur.
Kahverengi sarıyla güneşi boyayayım. Elime geçmiş mi? Boyadı. Bir dakika, bir tane daha mı ağaç çizsem?
Ney?
Bir tane daha mı ağaç çizsem acaba? Böyle çok boş oldu. Bence çizeyim.
Arkadaşlar Ahmet'in resimle çok alakası var.
Bayağıdır resim.
Ben ben orta seviyeyim. Eskiden severdim.
Ben eskiden fazla yapmıyorum da artık resmi çok seviyorum arkadaşlar. Resmi sevenler aramıza katılsın. Kalemliği yanıma aldım gördüğünüz gibi. Yeşillen ağaçları boyadım.
Belki yetmezse benim resmimi de diğer video atarız.
Evet. Abim de çekecek.
Yani çizeceğiz çizeceğiz.
O da o zaman da kamerayı ben tutacağım.
Bence yarına kalabilir.
Bence de. Yarın saat, bir de bugün cuma ya arkadaşlar. Yarın şey adı neydi? Tatil yani cumartesi günü. Ee, yarın bir, ta bir iki tane uzun video çekebiliriz.
Hadi hadi ben de şey çizmek istiyorum.
Sen de diğer videoda çekersin.
Hadi hadi ya. Bekleme. altı dakika olmuş. Daha bitiremiyorum.
Ne? Bitiremedim mi? Güneşi, bulutları filan ağaçları hep boyadım. Bir tek adı neydi? Şurası kaldı.
Benim aklımda çok iyi bir şey var.
Bir dakika, ben sanki bir şey unuttum. Onu da hemen ekleyelim. Kuşlar. Çevremizi güzelleştiren hayvanlar. Onları da çizdim. Nerede bakalım? Turuncuyla evin çatısı boyanacak. Başka kahverengi lazım bana ya.
Pet Shop.
Lan kahverengim nerede? Daha yeni yanımdaydı lan. Yere falan
La şuradan da seçsene. Şuradan.
Tamam.
Bak bir, iki, üç. Onları görmüyor musun?
Görüyorum. Ama neyse onları da turuncuyla boyuyorum. Aa, ben en önemliyi unuttum.
Ya hadi bir şeyler çizme. Ben de çizmek istiyorum.
Başka ne eklesem? Böyle, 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 şöyle bir kapı. Bak araba da çizdi. Tekerlekler renkli olsun, yeşil. Hızlı boyamaya bakıyorum. Belki abim de bu videoda çekebilir. Yetişmezse de diğer videoda çeker.
Az burnum tıkalı arkadaşlar. Hep sarı olacak.
Hadi ya, on dakika oldu.
Tamam. Sen neler çizeceksin ki?
Benimkiler de uzun.
Seninkini de o zaman diğer video çekeriz.
Tamam.
Sarı da yine elimdeydi ya. Burada sarı var mı? Yok. Keçeli var da benim keçeliyle işim olmaz aga. Ama sarı burada en alta girmiş. Atsız köpek.
Onu boyayınca bitiyor mu?
Videonun kapanışını da yapalım, sonra bitiyor. Ha bir de kapı kaldı. Başka da bir şey çizmeyeceğim. Arabayı renkli yapmak istedim. Çok güzel oldu araba. Renkli. Renk kuşağı oldu sanki ya. Sarı, sarıyla ne boyamadım ya. Hemen arabayı geçtim şimdi. Bu mu sarı? Evet.
Onu yapınca bitiyor mu?
Hı hı. Kapı kalıyor bir tek. Onda kırmızıyla. Fazla kırmızı kullanmadım. Kırmızım da pembe boyuyor ya.
Bir şey olmaz. Bitti mi?
Bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü resmimiz de böyleydi. Beğendiyseniz yorumlara yazın. Güzel miydi, kötü müydü? Arka sayfada
Ver ben de ben de şey yapayım, puan vereyim.
ar, arka sayfada da güzel bir resmimiz var. Ben bunu önceden çizmiştim. Güzel olmuş mu? Bunu da yazın arkadaşlar.
Diğer videoda da bunu boy, boy, boyayalım bence.
Bence çok güzel olmuş.
Bekle.
Bence de bunu da diğer videoda abimin resminden önce boyayalım.
Bekle ben imza şey imza diyorum. Puan verim diyelim.
Şuraya puan ver. on üzerinden ver ha. yirmi yüz üzerinden falan verme.
on üzerinden
Ee,
bence
sekiz nokta buçuk. Bence sekiz buçuk.
tamam.
Çok güzel olmuş ama
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da hepinize görüşürüz. Videoyu şimdi, şimdi bitireceğiz.
diğer
Diğer videoda da abiminkini e, çizeceğiz ve gösterdiğim gibi bunu ilk boyayacağız. Sonra abimin resmini e, ben göstereceğim sizlere. Güzel olmuş mu arkadaşlar? Boyayacağız. Abimle ben beraber boyayacağız. Ka- Kamerada bizi çekerken. Abimin resmini de ondan sonra çizeceğiz.
e, di, bir, yarın yarın benim resim çizme videomu çekeriz. Ondan sonraki günde e, ka, bizim futbolcu kartlarımızla da kadro, kadro kuracağız.
Belki onu da yapmayabiliriz. Başka bir tane de yapabiliriz. Görüşürüz.